Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 4. sınıflarım. Bugün matematik ders kitabımız sayfa 68 ile 72 arasını birlikte yapacağız. Evet, alıştırmalarımız var. Aşağıdaki problemleri defterinize çözünüz demiş. Evet, Aylin Hanım, şöyle A yazalım, şu köşede çözelim. Her gün 9500 metre koşmaktadır. Sabah 5000 metre, öğleden sonra 1995 metre koşmuş. Gün sonuna kadar kaç metre daha koşacak? Yani 5000 koşmuş, üzerine 1995'i toplayacağız. Yani şöyle 5000 sabah, 1995'te öğleden sonra koşacağız. Toplam olması gereken neydi? 9500'dü. Bu 9500'den de ne yapacağız? Bu toplamı çıkarmış olacağız. Önce toplayalım. 5, 9, 9, 6. 6995. Bu sabah ve öğleden sonra olanlar. Toplam olması gereken 9500'dü değil mi? İşte bu 9500'den de 6995'i çıkartacağız. 0'dan 5 çıkmaz. Komşudan aldık 10. 10'dan 5 çıktı 5. Komşu evinin 9 kaldı. 9'dan 9 çıktı 0. 5 0'a vermişti 4 kaldı. 4'ten 9 çıkmaz. 14'ten 9 çıktı 5 kaldı. 9 verince 8 kaldı. 8'den 6 çıktı 2. 2505 metre daha ne yapması lazım? Evet, koşması gerekir diyebilirsiniz. Evet, birinci sorumuzun A kısmını bu şekilde ne yapıyoruz? Tamamlamış oluyoruz. Evet, ikinci soruyu okuyalım. B şıkkını pardon. Hakkı Bey iş yeri telefon paketinde aylık 3500 dakika konuşma hakkı vardır. Hakkı Bey telefonda birinci hafta 131, ikinci hafta 1258 dakika, üçüncü hafta ise 715 dakika konuşmuş. Ne kadar daha konuşabilir? Yani 1, 2 ve 3. haftaları toplayacağız. Geriye kalanı bulmak için 3500'den ne yapacağız? Çıkartacağız. O zaman şu yukarıda şöyle yapabiliriz. B şıkkı diyelim şurada. Evet, ne konuşmuştu? 1254 ikinci hafta. Sonra 131 birinci hafta. Bir de 715 var. Bunları bu şekilde bakın. Üçünü de toplayabilirsiniz. Daha sonra ne yapacaksınız? 3500'den çıkartacaksınız. Ayrı ayrı yapalım. Karışmasın. 1254'ten 4 ile 131'i topluyorum. 5, 8, 3, 1. 1385, 1385, 715'i de ekleyelim. 715'i de ekliyorum. 0, 8, 1, 9, 1 elde 10. 7, 3 daha 10, 11. Yine elde var, evet. 2100 dakika ne yapmış? Bu konuştuğu süre. Toplam ne kadar vakti var, konuşma hakkı vardı? 3500. Bundan toplam konuştuğu 2100'ü çıkardığımızda 0, 0, 4, 1, 1400 dakika daha ne yapabilir? Konuşabilir. Evet, 1400 dakika daha ne yapabilirmiş? Konuşabilirmiş. Gelelim C şıkkına.
Mehmet parasının 2750 TL'sini ablasına borç verdi. Mehmet'in cebinde ablasına verdiği borç miktarı kadar para kaldı. Yani bu 2750'den kendine de kalmış. Yani 2750 borç verdi. 2750 de kendinde var. Mehmet ablasından borcunu geri aldığında bakın paralar toplanacak. 8000 TL'ye tamamlamak istiyor. İkisini toplayacağız. 8000 yapmak için ne yapacağız? Toplamdan çıkartınca ne yapması lazım? Aradaki farkı bulacağız. 0, 5, 5 daha 10, 7, 7 daha 14, bir de elde 15. Yine elde var. 2, 4, 5. 5500 TL var olan parası. 8000 TL'ye tamamlamak istiyor. 5500'ü çıkardığımızda ne kadar eksik olduğunu buluruz. 0, 0, 10'dan 5 çıktı 5. Burada 7 kaldı. 7'den 5 çıktı 2. 2500 TL daha ne yapması lazım? Eklemesi lazım diye söylersiniz. Evet, gelelim Ç şıkkımıza. Bir fabrikada üretilen 4102 bardağın 223 hatalı üretildiği için geri dönüşüme gitmiş. Eksildi. Sağlam tabaklardan 3040 tanesi satıldı. Bunlar da eksildi. Kaç tane kaldı? Evet, çok güzel. Şöyle Ç diyelim. Şimdi önce gidenleri toplayalım. 2223 tanesi hatalı. Daha sonra 3040 tanesi de satılmış. 3, 6, 2, 3. 3263 tane ne yaptı? Gitti. Öyle ya da böyle sevgili öğrencilerim azalmış oldu. Toplamda bizim kaç bardağımız vardı? 4102 tane bardağımız var değil mi? Bu 4102'den de sevgili öğrencilerim ne yapacağız? 3263 tanesini çıkartacağız. Çıkartalım. 12'den 3 çıktı. 9 kaldı. Burada 9 kalmıştı. 9'dan 6 çıktı 3 kaldı. 1 verince 0 kaldı. 10'dan 2 çıktı. 8 kaldı. Evet. 3'ten 3 çıktı 0 kaldı. Yani 839 tane sağlam ne yapmış oldu sevgili öğrencilerim? Tabak kalmış oldu. Yani tekrar ediyorum. Bakın bu geri gönderilen, bu satılan, biz toplamda 3263 tane satmış ya da gitmiş oldu. Toplam bardağımızdan 4102'den bu geri dönüşüme giden satılanları çıkardığımızda buluruz. Veya şöyle yapabilirsiniz. 4102'den bakın şöyle yapabilirsiniz. 4102'den önce 223 tanesini çıkartırsınız. Kalandan da tekrar 3040 tanesini daha çıkartırsınız. Yine aynı sonucu bulmuş olursunuz. Devam. Geldik D'ye. Şurayı silelim olmazsa. İşlem yaparken kolaylık olsun. Evet. Bir tuz üreticisi pazartesi günü 2450 kilogram tuz üretti. Üretici her gün bir önceki günden 12 kilogram fazla üretmek demiş. Üçüncü günün sonunda kaç kilogram tuz üretmiş olur? Evet, burada işlem biraz fazla görünüyor. Şimdi şöyle yapalım. Birinci gün ne kadar üretmiş? 2457.
2457. Bu birinci gün. İkinci gün nasıl olacak? Evet, bu 2457'den 12 kilogram ne yapacak fazla? 9, 6, 2, 2469 sevgili öğrencilerim, değil mi? Bu ikinci gün. Şimdi gelelim üçüncü güne. Üçüncü gün nasıl olacak? 2469. Bu ikinci günden 12 daha fazla olacak. Yani 9, 2 daha 11. Elde var 1, 6, 7, bir de elde 8. 2481. Bu da üçüncü gün. O zaman şunu söyleyelim. Birinci gün bu. İkinci gün bu. Üçüncü günde buysa toplam bulmak için ne yapacağız? Bunların hepsini toplayacağız. Ayrı ayrı da toplayabilirsiniz. Aynı anda toplayabilirsiniz. Siz bilirsiniz. 2457. Bu birinci gün. 2469. Bu ikinci gün. Önce bu ikisini toplayalım. Daha sonra sevgili öğrencilerim sonuca bakarız. 9, 7 daha 16. Elde var 1. 6, 5 daha 11, 12. Elde var 1. 4, 4 daha 8. Bir elde 9. Evet, 2, 2 daha 4. Bu ilk iki gün. Üçüncü günde ekliyorum şimdi. 2481'i de ekliyorum. 7, 10'un 0'ı, 9, 4 daha 13, 14. Elde var 1. 4, 2 daha 6. Bir elde 7. 7407 kilogram toplam ne yapılır sevgili öğrencilerim? Tuz üretilmiş olur. Evet, bu şekilde yapabilirsiniz. Gelelim ikinci sorumuza. Yandaki verileri kullanarak çözümünde toplama ve çıkarma işlemlerinin kullanılacağı bir problem oluşturmamızı bizden istiyor. Şöyle diyelim o zaman. Bir halde pazarda veya pazarda diyelim. Bir pazarda 1158 kilogram yeşil elma satıldı. Daha sonra 1443 kilogram kırmızı elma satılsın. Kırmızı elma satıldı. Geriye yok, çıkarma işlemi istemiş. Öyle yapmayalım. Evet. Bu toplam satılan elma 587 kilogram iade yapılsın sevgili öğrencim. İade edildi diyelim. Evet. Bugün toplam kaç kilogram elma satıldı diyelim. Yani şöyle, önce bu kadar satılmış, sonra bu kadar kırmızı elma satılmış. Toplamda da sevgilerim 587 kilogram, yani bozuk olduğu için, çürük olduğu için diyelim ki iade yapılmış. Yani bu ikisini toplayacağız. İade yapılanı satılınca ne kadar satıldığını bulmuş olacağız.
Evet, veya işte bu kadar elma alındı. 587 kilogram çürük çıktı diyebilirsiniz. Böyle yapabilirsiniz. İşte bir pazarda 1158 kilogram yeşil elma alındı. Veya bir hale, çiftliğe diyelim. Şöyle mesela çiftliğe işte alındı dersiniz buraya. Daha sonra 1450 kilogram kırmızı elma alındı. Böyle yapalım. 587 kilogram çürük çıktı diye söyleyelim. Evet. Sağlam kaç elma oldu dersin. O gün sağlam kaç elma oldu diye soru sorabilirsin. Yani şunu yapacağız. 1158 kilogramla 1443 1443 toplayacağız. 8 3 daha 11. 5 4 daha 9, bir de elde 10. Elde var 1. 4 1 daha 5, bir de elde 6. Elde bitti. 2601 kilogram toplam elmamız var. Bu 2601'den sevgili öğrencilerim 587 kilogramı iade veya çürük çıktı demiştik. Bunu çıkartacağız. 1'den çıkmadı. 11'den 7 çıktı. 4 kaldı. 9. 9'dan 8 çıktı. 1 kaldı. 5'ten 5 çıktı. 0 kaldı. Evet, burada 2 kaldı. 2014 kilogram sağlam elma veya satılan elma diye problemi ne yapabilirsiniz? Dönüştürebilirsiniz. Sayfa 69'a geliyoruz. Evet, doğru yanlış etkinliğimiz var. Şimdi beraber yapalım. 1547 2400 işlemin sonucunun birinci toplananı. Şu birinci olanını en yakın onla. Başlayalım öncelikle. 1547 en yakın onla çeviriyor. Onlar basamağına yapmak için ne yapıyoruz? 1'e bakıyorduk onla yuvarlamak için. Evet, 7 5'ten büyük olduğu için 50. 1550. İkincisini de sevgili öğrencilerim yüzde yuvarlayacakmışız. İkincisine 2489. Yüzde yuvarlamak için onluğa bakıyoruz. 5'ten büyük olduğu için 5'e yuvarlıyoruz. 2500 yuvarladım. Evet, toplamış, toplayalım. 0, 5, 5, 5 daha 10. Evet, 4050. Meral 4400 bulmuş. Bizim sonucumuz ne oldu bakın? Yanlış oldu. Evet, buradan devam ediyoruz. Burada da 2300 eksi 1845 işlemin sonucunda eksileni ve çıkanı en yakın onluğa yuvarlayacağız. Yani şurada yapalım. 2307. Onluğa yuvarlıyoruz. Bakın 2000. Bakın şuraya aynen bırakıyoruz. Birler basamağı 5'ten büyük olduğu için bir sonraki onluğa. Yani 2310 oluyor sevgili öğrencilerim, değil mi? Evet. Sonra 1845. Bunu da onluğa yuvarlıyorum. Birler basamağı 5 ve 5'ten büyük. Sonraki onluk 50'ye yuvarlıyorum. Bunu da 1850 yapıyorum bunu da. Evet, burası ama bakın çıkarma işlemi. Çıkartıyorum. 0'dan 0 çıktı 0. 1'den 5 çıkmadı. 11'den 5 çıktı 6. Burada 2 kaldı. 2'den 8 çıkmadı. 12'den 8 çıktı 4. Verdik ya 0 460. Evren burayı da 450 bulmuş. Bu sefer bu da yanlış sevgili öğrencilerim. Yine devam edelim. Evet. Bir fabrikanın gündüz vardiyasında 775 kadın, 554 erkek. Gece vardiyasında da bu iş çalışıyormuş. Toplam bu kadar iş çalışmaktadır.
Evet, doğru mu yanlış mı? Bakalım şimdi önce işlem yapalım. Şurada yapalım. Gündüz olanları topluyorum önce. 775, 554 topluyorum. 9, 12, 7, 5, 12, 13. 1329 sevgilerine bu ne vardiyası? Gündüz vardiyası. Toplamda bu gündüz vardiyası. Gece vardiyasına bakalım şimdi. 498 ve 332. 332. Bunları topluyorum. 0, 9, 3 daha 12, 13. Elde var 1, 400, 830. Bu da sevgili öğrencilerim gece vardiyasında çalışan işçi sayısı. Toplamı soruyor şimdi. 1329 gündüz. 830'da gece vardiyasındaysa tekrar topluyorum. Toplam işçi bulmak için 9, 3, 2 daha 5, 8, 3 daha 11, bir de elde 1, bir de elde 2159 toplam işçi. Bakın bu sefer ne oldu? Doğru sonucu bulmuş olduk. Doğru sonuçta o zaman bize ne verdi? 7. çıkışı vermiş oldu. Evet, 69'a tamamlayıp şimdi sayfa 70'e doğru birlikte geçiyoruz. Evet, burada da problemlerimiz var. Evet, bakalım birlikte. 5014'te bu sayıyı en yakın yüzde yuvarlanarak tahmin ediniz diye söylüyor. Yapalım. 5014. Burası da 2093. En yakın yüzdeye çeviriyorum şimdi. Evet. Yüzdeye çevirmek için onlar basamağına bakıyorum. Küçük olduğu için bunu ne yapıyorum? 5000. Kendi yüzlüğünde bırakıyorum. 2093 bakın. Onlar basamağı 5'ten büyük olduğu için sonraki yüzlük. 1'e bakın şurada ne oldu? 2100'e yuvarlanmış oldu. Bunları şimdi topluyorum. Ne yapar? 7100 yapar. Bu bizim gerçek sonucumuz. İşlemin sonucuyla karşılaştırın diyor. Diğer işlemi yapalım. 4 gerçek işlem 4 3 daha 7. 9 1 daha 10. Elde var 1 1 5 kere 7107. Bakın ne oldu? İşlemler birbirlerine ne çıktı sevgili öğrencilerim? Gerçekle tahmini sonuç yakın olarak çıktı. Evet, ikinci işleme geliyorum. Toplananlar en yakın onluğa ve en yakın yüzdeye yuvarlanarak iki tane ayrı ayrı yapmamızı istiyor. Bakalım. 2659. 1988. Evet, en yakın onluğa yuvarlayalım önce. Onluğa yuvarlamak için birler basamağına baktık. 2600, sonraki onluk 60. Bunu yuvarlıyorum. Yine bakın birler basamağı 5'ten büyük. 8'i 9 yapacağım. 1900 ne yapacağım sevgili öğrencilerim? En yakın onluk 90 olacak değil mi? Toplayacağım. Topluyorum. 0, 9, 6 daha 15, 9, 6 daha 15, bir de elde 16, 2, 1 daha 3, bir de elde 4650. Bu onluğa yuvarlama. Bu onluğa yuvarlanmış hali. Şimdi yüzdeye yuvarlanmış haline birlikte bakalım. Kırmızı yapalım. Yüzdeye yuvarlanmış onlar basamağına bakıyorum. 5'ten büyük sonraki yüzlük 6, 7, 7 yapacağım. Yani 2700. Onlar basamağı 5'te 5'ten büyük. Bakın 1900'ü sonraki yüzlük ne olacak? 2000 olacak değil mi sevgili öğrencilerim? 2000 olacak. Toplayacağım bunları da. Ne oldu? Bakın 4700 yapmış oldu. Bu 4700'e nedir? Yüzlüğe yuvarlanmış halidir sevgili öğrencilerim. Bize diyor ki farkını bulun. Birisi 4700, diğeri 4650. Bunların farkını aldığımızda da 50 olduğunu ne yaparsınız? Bulmuş olursunuz. Devam.
Hayvansız bir sirk gösterisinin cumartesi günü 470 adet, pazar günü 500 adet bilet satıldı. Hafta sonu sirk gösterisinin yani zihinden toplayın. Yani şunu istiyor. 475 ile evet 500'ü zihinden nasıl toplarsınız? Sevgili öğrencilerim bakın 0 sıfırlıysa onlar ve birler basamağı. Şunu yaparsınız. 500 artı 400 yani yüzlükleri toplarsınız. Ne yapar? 900 yapar. Bu 900'e de şuradaki 75'i ne yaparsınız? Eklersiniz. 900 artı 75 975 yapar. Yani yüzlükleri şöyle yazalım. Topla artı onluk birlik. Onluk ve birlikleri de ne yaparsınız? Sonra bunların ikisini eklersiniz. Önce yüzlükleri toplayıp daha sonra onluk birlikleri ekleyebilirsiniz. Bu kadar. Zihinden stratejiyi nasıl uygularsınız? 4'e bize bunu soruyor. Yazalım. 4285. Bunda ne yapacakmışız? 600'ü toplayacakmışız. Bakın yine aynı 0 0. Biz o zaman yine bakın yüzlükleri toplayacağız. Yani şöyle düşün. 4200 600'e toplayacaksınız. 4800 yapacak. Buna da basit bir şekilde 85 eklediğinizde 4885'i basit bir şekilde bulmuş olacaksınız. Yine ne yapmış olduk? Öğretmenim sorarsa yüzlükleri topla, daha sonra ekle diyeceksiniz onluk birlikleri. Devam. Bir kan merkezinin Haziran ayında 4181, Temmuz ayında 1908, Ağustos ayında bu kadar yapılmış toplam. Yani bunları üçünü de toplayacağız. Alt alta toplayabilirsiniz veya 4181 ile 1908 toplarsınız. Önce topluyorum. 9, 8, 10, 4, 5, bir elde 6. 6089'a bu sefer de diğerini ekliyorum. 2163'ü ekliyorum. 12 elde var 1, 8, 6 daha 14, bir de elde 15, elde var 1, 1 bir de elde 2, elde bitti 6, 2 daha 8, 8252 yapmış ünite kan. Toplam ünite. Evet, şöyle diyebilirsiniz. Toplam, evet, ünite kan diyebilirsiniz. Gelelim 6. sorumuza. Bir mimarlık şirketi için 6675 TL bilgisayar, 1215 TL faks makinesi, 1485 TL telefon aldı. Evet, ne yapacakmışız yine? Bunların hepsini toplayacağız sevgili öğrencilerim. Toplam fiyatı soruyor çünkü. Yani 6675 bilgisayar, 1215 faks makinesi topluyorum. 10, 7 bir daha 8 bir elde 9, 6 2 daha 8, 6 1 daha 7. 7890'a bu sefer de telefon ekliyorum. 1485 topluyorum. 5, 9, 8 daha 17, 8, 4 daha 12, bir de elde 13, yine elde var 7, 8, bir de elde 9375 TL toplam, evet, toplam fiyat diye söylersiniz. Gelelim 7'ye. 1453 eksi 600 işlemini eksilerini en yakın yüzdeye. Bakalım şimdi 1453. Bunu en yakın yüzdeye. Çıkanı ise yani 659. Bunu da en yakın 10'la yuvarlayıp işlem yapacakmışız. Şimdi birlikte yapalım.
Şunu bakın onluğa yuvarlayacakmışız. Onluğa yuvarlamak için birler basamağına bakıyorsunuz. 5'ten küçük kendi onluğunda 50'de bırakıyoruz. 1450. Pardon, eksilerini yüzde yuvarlayacakmışız. Çok pardon. Eksilerini yüzde yuvarlayın diye söylüyor. Pardon. Yüzde yuvarlamak için onlar basamağına bakıyorsun. 5 ve 5'ten bir sonraki yüzde yuvarlıyorsun. Yani 1500 yapıyorsunuz sevgili öğrencilerim. Bunu onluğa yuvarlamak için birler basamağı 5'ten büyük olduğu için sonraki onluk 5'e 6 yapıyorsunuz. 660 yapıyorsunuz. İşlemi yapıyorsunuz. 0, 10'dan 6 çıktı 4. Komşuya verdi 4. 4'ten 6 çıkmadı. 14'ten 6 çıktı. 840 çıkmış oldu. Evet, bu şekilde ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Evet, buna göre tahmin sonucu ile işlemin sonucu arasında gerçek işlemi de istiyor. Yapalım gerçek sonucu da 1453'ten 659. Gerçek işlem 3'ten 9 çıkmaz. 13'ten 9 çıktı 4 kaldı. 4 kaldı. 14'ten 5 çıktı 9 kaldı. 3 kaldı. 13'ten de 6 çıktı 7 kaldı. 794 bu da bizim gerçek sonucumuz. Bu tahmini sonucumuz. Bize arasındaki farkı soruyor. Yani gerçek sonuç 794. Tahmini sonuçta 840 farkını istiyor. 10'dan 4 çıktı 6. 3 kaldı. 13'ten 9 çıktı 4. 7'den 7 çıktı. Yani bizim farkımız da neymiş? 46'ymış sevgili öğrenciler. Devam ediyorum. 8. Bir çıkarma işleminde 4400 eksilen. Bu da çıkanmış. Eksilen ve çıkan en yakın yüzdeye yuvarlandığımızda. Bakalım. 4448. 1651. Her ikisinde en yakın yüzde. Yüzde yuvarlayacakmışız. Yapalım. Onlar basamağı 4. Bakın 5'ten küçük oldu. Kendi yüzüne 4'te bırakıyorum. Yani 4400. Onlar basamağı 5 ve 5'ten büyük sonraki yüzlük 6, 7 yapıyorum. 1700. İşlemi ne yapıyorum? Çıkartıyorum şimdi. 0, 0, 14'ten 7 çıktı 7. 3'ten de 1 çıktı 2. 2700 bizim nedir? Tahmini sonucumuzdur. Evet, son sorumuza geldik şimdi bu sayfada. Gamze 8754'ten 2567 işlemi sonucu önce eksileni ve çıkanı en yakın yüzdeye yuvarlıyor. Evet, sonra eksileni ve çıkanı en yakın iki defa işlem yapacağız. Yani şunu istiyor. 8754 2567. Önce eksilen ve çıkanı yüzdeye yuvarlayarak tahmin edeceğiz. Yani yüzde yuvarlayalım. Bakın 5 ve 5'ten bir sonraki yüzlük 800. 8800. Bakın 5'ten büyük sonraki yüzlük 6. 2600. Yüzde yuvarladık. İşlemi yapıyoruz şimdi. Evet. En yakın yüzde yuvarlamak istiyor. Evet, tekrar kontrol edelim. Yanlış olmasın. Evet, 100 doğru. Evet, 0 0 8'den 6 çıktı 2. 8'den 2 çıktı 6. 6200 bu en yakın, evet, yüzlüğe yuvarlanmış hali. İşlemin sonucu şu. Sonra onluğa yuvarlayacakmışız aynı işlemi. Aynı işlemi onluğa yuvarlayalım. Birler basamağı bakın 5'ten küçük olan kendi onluğunda yani 50'de bırakıyoruz. 8750.
5'ten büyük sonraki onluk 6 7 yapacağız. 2570 yapıp işlem yapacağız şimdi. Evet 0 15'ten 7 çıktı 8 6 kaldı. 6'dan 5 çıktı 1 8'den 2 çıktı 6. 6180 bu da evet neydi sevgili öğrencilerim? En yakın onluğa yuvarlanmış hali. Aradaki farkı istemiş şimdi de 6200'den 6180'i çıkartırsanız 0 2 0 0 yani farkımız da ne olur? 20 olmuş olur sevgili öğrenciler. Sayfa 72'ye getiriyoruz şimdi. Evet, bir mağazaya getirilen 3011 kazağın 205 defolu çıktığı için gitti. Sağlamlardan da bu kadar kaldırıldı. Kaç kazak geldi? Yani toplamdan önce 205 çıkarıp sonra 1879 çıkarabilirsiniz veya bu çıkanları toplayıp toplamdan çıkarabilirsiniz. İki türlü de yapabilirsiniz. Yani önce şöyle yapabilirsiniz. 3011'den önce 205'i çıkartırsınız. 11'den 5 çıktı 6. 0'dan 0 çıktı 0. Evet. 10'dan 2 çıktı 8. Burası 2. 2806 kaldı. Bu 2806'dan da 1879'u satılmış. 6'dan 9 çıkmaz. 16'dan 9 çıktı 7. 9'dan 7 çıktı 2. 8 verdi 7 kaldı. 17'den 8 çıktı 9. Burası 927 tane kaldı. Böyle yapabilirsiniz. Veya şu çıkanları kendi arasında toplarsınız. 1879 ile 205'i önce toplarsınız. 9 5 daha 14, 7 8, 8 2 daha 10, 2084. Bu defolu çıkanlar satılan. Toplam neydi? 3011'di. Bunun içerisinden 2084'ü toplamı çıkartırsın. 11'den 4 çıktı 7. 0 kal. 10'dan 8 çıktı 2. Burada 9 kaldı. 0. 927. Bakın bu iki şekilde de ne yapabilirsiniz? İşlemi bulabilirsiniz. 11. Mahmut Bey 1969 yılında doğmuş. Mahmut Bey 28 yaşındayken kızı doğmuş. Mahmut Bey 1969. 28 yıl geçerse yani 1969'dan 28 yıl geçtiğinde 9 8 daha 17, 6 2 daha 8 bir de 9, 9 9. 1997 yılında evet ne olmuş? Meltem doğmuş sevgili öğrenciler. Meltem doğdu. Evet, Meltem 2024 yılında kaç yaşında olur diye bize soruyor. O zaman 2024 yılında bakın 1997 yılında doğan birisi 1997 yılında doğan birisi 2024 yılında kaç yaşında olur? 4'ten 7 çıkmadı, 14'ten 7 çıktı 7. Burada kaldı 1. 11'den 9 çıktı 2. Evet 9'dan 9 çıktı 0 0. Evet 27 yaşında olur. Kim bu? Meltem. Evet şimdi bizden problem kurmamızı istiyor. Ferhat'ın birinci hafta kazancı, ikinci hafta kazancı, üçüncü hafta kazancı. Şöyle bir fabrikada Ferhat birinci hafta 1500 TL. İkinci hafta 1700 TL. Evet. Üçüncü hafta 2000 TL kazandı. Sadece toplam işlemini yapıyorum. Çıkarma gerek yok. Ferhat toplam kaç TL kazandı? Yani böyle basit bir soru. Bunları ne yapacağız? Toplayacağız. Yani birinci hafta 1500 kazanmış. İkinci hafta 1700 kazanmış. Topluyorum. 0, 0, 7, 5 daha 12, 3200. Daha sonra üçüncü haftada ne kazanmış? 2000 lira kazanmış. Topluyorum. 5200 TL toplam Ferhat'ın kazancı diye yazabilirsin. Bu kadar basit. Evet. Aşağıdaki veriyi kullanarak toplama ve çıkarma işlemini kullanacak bir problem kurun diye söylemiş. Şöyle diyelim. Bir ilçede kızların sayısı erkeklerden 175 fazlaymış. Şöyle yapalım. Evet. Bir ilçede kaç mesela diyelim ki 100 az olur. 310 tane erkek vardır. Kızların sayısı, tabii kızlardayken kız öğrencilerden bahsediyoruz. Evet, kız öğrencilerin, bunları erkek öğrenci diye yazalım. Kız öğrencilerin sayısı erkeklerden 175 fazladır. Şimdi toplama işlemlerini yapmış olduk. Evet. Çıkarma işlemi gerektirecek ne yapabiliriz? Evet. Toplamı bulduk. Evet. Nüfusun diyelim ki öğrenci sayısı 310, işte 500'e yakın yapar. Evet. 1000 olması için kaç öğrenciye ihtiyaç vardır? Yani şöyle yapacağız. Evet. 170, kaç demiş? 310 tane bakın erkek öğrenci varmış. 175 fazla da kız varmış. Yani 5, 8, 485. Bu nedir kız? Bu da neydi? Erkek öğrenci sayısı. Nüfusun 1000 olması için veya bunu daha kolay yapabilirsiniz. Nüfusun 1000 olması için sevgili öğrencilerim 310, 485. Bakın 310, 485 topluyorum. 5, 9, evet 795 toplam öğrenci. Toplam öğrenci. Yani toplam 1000 öğrenci olması için 795'i çıkartıyorsunuz. 5 kalır. Evet 9'dan 9 çıktı. 0 kalır. Evet burada yine 9'a 9'dan 7 çıktı. Evet 200 kaldı. 0 kaldı. Yani 205 öğrenciye ihtiyaç vardır diye söyleyebilirsiniz.
Veya bir pikniğe organizasyonda veyahut da bir yemek organizasyonunda diyebilirsiniz. İşte diyelim ki 300 tane erkek öğrenci, kızların öğrenci sayısı 175 fazladır dersiniz. İşte şu kadar restoranda yer ayrılmıştır veya piknikte kaç öğrencinin daha gelmesi lazım veya diğer okuldan kaç öğrenci daha alınması lazım gibi diyebilirsiniz. İşte bir davete işte 200 kız, erkeklerden 175 fazla kız öğrenci davet edilmiştir. Toplam davetiye şu kadardır. Kaç öğrenciye daha ihtiyaç vardır gibi. Yani ikisini kız ve erkekleri toplayacağız. Önce erkeklere 175 ekleyip kızı bulacağız. Toplam öğrenci sayısına da bir sayı vereceğiz. Davet veya restoran neyse oradan bu toplamı çıkartıp toplamı çıkarma işlemi yapmış olacağız. Veya tam tersi yapabilirsiniz. Kızların sayısını verirsiniz. Daha basit olur. Diyelim ki kızların sayısı 300 dersiniz. Kızlar erkeklerden 175 fazlaysa 300'den 175 çıkarıp bu sefer erkeklerin sayısını bulup buna göre problem kurabilirsiniz. Yine bir problem oluşmuş olur. Yani şu yazdığım çok uygun olmadı ama yani matematiksel olarak doğru sevgili öğrencilerim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki derslerde görüşmek üzere.